Nerede çocuklar? Hiç bağırma. Hayır hayır, öyle yapma. Öyle yapma, korkmasın, tamam mı?
Ay bana diyor.
Korkmasın, hiç korkmasın, tamam mı? Bak korkuyor, hemen geri geri gidiyor.
Dur abla.
<laughs> Bak kaçtı.
Ne oldu?
Hayır, gitme yakın çok, tamam mı? Çok yakınına gelme. Korkuyor çünkü sizden.
Yok mu?
Kote, ne yapıyor kızlar? <laughs>
Kote.
Dur, tüylerimi kapatacağım. Ben de ondan korkuyorum.
Bak.
Değil.
Hayır değil.
Sevdi onu. Evet.
Onu yememiş. Bak.
Tamam. Sana bakıyor bak, önüne geç de sana baksın. Sana bakmak istiyor çünkü.
Ay çok tatlı.
Anladın mı?
Ay.
Korkar kızım, tırmalar sonra, tamam mı? Korktuğu için. Aa, aa. Acıdı mı?
Bak böyle yaptı.
Korkuyor işte. Korkuyor, bir şey yapacaksın zannediyor. O yüzden kendini korumaya alıyor kızım, tamam mı? Hayır hayır. Hayır Kotiş. Kardeş kardeş. <laughs>
Bunu.